Seçim süreci tamamlandı. Ardından da şimdi bayram tatili var ve bayram tatilinin hemen sonrasında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yoğun bir mesai ortamı bekliyor. Ve ana gündem maddesi ekonomi olacak.
Bayramdan sonra meclisi yoğun bir gündem bekliyor. Gündemin ana başlıklarında ekonomi yer alıyor. Meclis Genel Kurulu'nun çalışmalarına 16 Nisan'da başlaması bekleniyor. Mesai başlar başlamaz komisyonlarda kabul edilen enerji ve turist rehberliği alanlarında düzenlemeler içeren iki kanun teklifi görüşülecek. Enerji alanında düzenlemeler içeren maden kanun teklifine göre yerli üretim ve farklı kaynaklardan ithal edilen doğalgaz Türkiye'de sıvılaştırılarak dünya piyasalarına LNG olarak pazarlanabilecek. Enerji verimliliğini artırmak amacıyla hazırlanan projeler 15 milyon lirayı geçmemek kaydıyla bedellerinin en fazla %30'u oranında desteklenecek. Denizler, baraj gölleri, suni göller ve tabi göllerin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca ilan edilen alanlarında imar planı yapılmaksızın yenilenebilir enerji üretim santralleri kurulabilecek. Turist Rehberliği Kanunu teklifine göre ise yabancı dil yeterlilik belgesi şartını yerine getiremeyenler, diğer mesleğe kabul şartlarını yerine getirmeleri halinde Türkçe turist rehberi olabilecek. Üniversitelerin sanat tarihi ve arkeoloji bölümlerinden mezun olanlar için turist rehberliği eğitim programına katılma şartı aranmayacak. Kripto varlıklara ilişkin kanun teklifinin de AK Parti tarafından Nisan ayında Meclis Başkanlığı'na sunulması planlanıyor. Nisan'da mecliste yeni anayasa çalışmaları kapsamında ilk görüşmelere başlanması bekleniyor.
Parlamentoda iyi bir şekilde bu müzakereleri sürdürmeyi başarırsak ve bundan sonuç alabileceğimizi ümit ediyorum. Ben de şahsen hemen seçimden sonraki dönemde yeni anayasa meselesini Türkiye'de başta grubu bulunan siyasi partilerle bunları paylaşarak onların da görüşlerinin olgunlaştırılması, bazı siyasi partilerin anayasa hazırlıkları var ama bütün siyasi partilerin de bu süreçte kendi anayasa hazırlıklarını yapmaları ve yeni bir anayasa ihtiyacını hisseden, sözü olan herkesin sözünün dinleneceği ve bundan istifade edileceği bir anayasa yapım sürecini demokratik bir hassasiyetle başlatacağız.